Bu eğitime başlatmadan önce çok araştırdım. Böyle online yüz yüze değildi hiçbiri. Cuma hocamla paylaşmıştım zaten bu durumu. Bu kadar dolu dolu geçeceğini hiç tahmin etmiyordum. Ee, ama süper yani hani dolu dolu geçti. Arkadaşlarımın bütün söylediklerine katılıyorum. Ee, bununla birlikte söylemek istediğim çok önemli bir şey var, hissettiğim. Hani her birimizde gördüm ben bunu. Kendimize inanmayı bıraktığımız her noktada siz bize bizden daha çok inandınız, daha çok üstümüze geldiniz. O yüzden e, çok teşekkür ediyorum. Minnettarım yani <laughs> bu anlamda. Hayatıma çok ciddi şekilde yansıdı. İşim, ailem, ilişkilerim, her şeyimin karmaşık olduğu bir noktada başladı bu eğitim benim hayatımda. Ben her şeyin hayırlı zamanda olacağına inanan biriyim. E, hayatımı birbirimize yaptığımız koçluklarla, öğrendiklerimizi kendimize sormamızla birlikte çok ciddi değiştirdim. Doğru şekilde değiştirdiğimi düşünüyorum. Ne istediklerimi daha net anladım bu eğitimde. Kendi hayatıma baktığımda. Bana çok iyi geldi. Umarım bundan sonra etrafımızdakilere de biz iyi olmaya devam ederiz. Ama bu kadar yoğun tempoda dediğim gibi bize inanmayı bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Bu sizin de ayrılmış, tamam bu işiniz ama e, herkes bu zamanı ayırmıyor maalesef eğitimlere. Gerçekten işinizi hakkıyla yaptığınızı düşünüyorum. Küçük bir çekirdek aile olduğumuzu düşünüyorum. Grup arkadaşlarımla da öyle hissediyorum. Hani ne zaman sıkıntıya düşsek cumartesiyi bekleyelim, illa zaten çözülür o konu arkadaşlarımızla diye. Böyle hissiyatım. <laughs> Veda konuşmalarını da hiç sevmem. <laughs> Ama mutluyum, çok huzurluyum.